Şimdi Fenerbahçe şampiyonluk yolunda psikolojik olarak üstün durumda değil şu an. Üstünlüğü Galatasaray'a vermiş durumda. Oyun anlayışına hocamın %100 katılıyorum. Oyun anlayışının değişmesi lazım. Daha önce birkaç kez söyledim. Tekrar tekrar söylüyorum. Fenerbahçe İtalya'da Roma değildir. Milan'dır, Juventus'tur. İngiltere'de Tottenham değildir. City'dir, United. Bir kere bu bakış açısını değiştirmesi lazım Sayın Mourinho'nun. Oyun anlayışı ve oyuncuların performansı. Şimdi size aklıma gelen oyuncuları söyleyeyim. Bunların geçen seneki performansları, şimdiki durumlarını bir koyun. İstediğiniz kadar transfer yapın. Osayi Samuel, Mert Müldür, Çağlar, Becao, Djiku, Fred, İsmail, İrfan Can, Cengiz, hatta yeni gelenlerden Maximin, hiçbirinin formunun yükseldiğini söyleyemez. Doğru. Söyleyemeyiz. Hiçbirinin.